Herkese selamlar. Bugün sizlere tam tamına yedi adet site tanıtacağım. İlk sitemiz beş yüz T L deneme bonus veriyor. Yenilendi diyor. Şartlarına bakarsınız dostlar. Bu sitede herkese elli free spin eklemiş dostlarım, bakarsınız. Bu sitede beş yüz T L veriyor dostlarım. Bakarsınız gene şartlarına. Bu sitede de iki yüz elli T L veriyor dostlarım. Bir şunu hatırlatmak istiyorum. Videoyu beğenmiyorsunuz. Lütfen videoyu beğenin. Emeği boş bırakmayın. Emeği karşısız bırakmayın dostlarım. Evet, bu sitemizde otuz free spin veriyor dostlarım. Minimum maksimum beş yüz T L çekebiliyormuşuz. Bonusu da canlı destekten almanız gerekiyor. Hemen ekliyorlar dostlar. Bakarsınız. Bu sitede bin beş yüz T L veriyormuş dostlarım. Bunun şartları biraz karışık, bir bakarsınız, ben pek anlamadım. Ee, bu siteler hakkında bir fikrim, bir bilgim yoktur dostlarım, bunu unutmayın. Güvenilir sitelere aşağıdaki linkten bakabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.